Evet, sayın velilerimiz, bir adet bayan çantası bulunmuş. Hediye Hanım. Değerli velilerimiz, Hediye Hanım bir adet bayan çantası bulunmuş.
Hangisi Zeynep?
Baştan ikinci.
Aa, o tarafta. İyi.
Bak yiğitim, efelik mertliktir. Kaldırdın mı kolları, bereket getirir. Çırptın mı ellerini, yürekleri titretir. Vurdun mu dizlerini, yeri göğü inletir.
Gülen tarim yünlendi, hiç başlarım gülmedi. Kör olsun annem babam, sevdiğime vermedi. Haydi güzelim oyununa maşallah, maşallah gelin olur inşallah. Haydi güzelim oyununa maşallah, maşallah gelin olur inşallah.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fakat yaptıklarımızı da yanıt veremeyiz. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında, kanıların ve hartuçların peşinde, harman yerine kehriban başlı sap çeker gibi. Aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve 15'lik şarapnenin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üzerinden Afyon'a doğru. Ve onlar Halide Onbaşı, Nezahat Onbaşı, Şerife Bacı, Kara Fatma, Halime Çavuş, Hafız Selman İzbeli, Gördesli Makbule, Tayyar Rahmiye, Asker Saime, Sabiha Gökçen ve Zübeyde Hanım.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.